Farkında mısın? Son günlerde ne kadar da aciz kaldık. Bize ait cümleler kurmaktan Bırak seni seviyorum demeyi Bir günaydını bile çok görür olduk birbirimize. Tükenen sevgimiz mi yoksa yoksa dilimiz mi varmıyor? Ne sen bana iyi misin diyorsun? Ne ben sana günaydın. Farkında mısın? Ağzımızı bıçak açmıyor. Sebepsiz değil yalan kelimelere başvurmamız. Saçlarını bile taramıyorsun eskisi gibi. Benimse içimden gelmiyor tıraş olmak. Eskiden daha zili çalmadan açardın kapıyı. Kokunu ta aşağılardan duydum derdin Özledim derdin Kısar gözlerini ya sen ya sen derdin Öylece sarılıp kalırdık kapı eşiğinde Kaç gecedir koltuğun bir kenarında uyuyup kalıyorum Öyle arttı ki son günlerde romatizmalarım Adeta kar yağıyor geceleri sol omzuma. Sana ilaçlarımın yerini korkudan soramıyorum. Ya cevap vermezsen, ya git kendini al dersen. Korkuyorum işte. Korkuyorum işte sevginin tükendiğini bilmekten korkuyorum dün ilk defa kahvaltı etmişsin beni kaldırmadan İlk defa çayı dün soğuk ve şekersiz içtim Kaç zamandır adımla seslenmiyorsun bana Bir tabloyu meydana getiren iki unsur gibiyiz senin vurdum duymazlığını benim aksiliğim tamamlıyor. Sen ayrı odadan kalkıyorsun. Ben ta uçtaki odadan. Bir suçlu gibi öne eğip başımızı öylece geçiyoruz yanından birbirimizin. Hiç, hiç umursamadan. Yok, yok bu böyle olmayacak. Ya sen aç kıza telefon ya ben. Bu böyle olmayacak. İstersen oğlanları sen ara. Onlar seni daha bir severler. Kısaca ya ben gideyim ya sen. Belki de bir zaman ayrı kalırsak kim bilir belki de özleriz birbirimizi. Bugünleri hiç düşünmeden. kendimi... O hoyrat, o pervasızca harcadığımız aşkımıza nasıl muhtacım şimdi? Nasıl? Bilemezsin. Olsun. Bir müddet yemeği dışarıda yerim. İlaçlarımı masanın üstüne geceden dizerim. Parmağıma ip falan bağlarım. Ya da istersen ben gideyim. Gideyim de. Nereye? Galiba yaşlanmamalı insan. Suç erkek veya kadın olmakta değil. Suç dediğim gibi o hoyratça harcadığımız yılların bir bedeli olmalı. Dün, dün o filmi seyrederken ağladığını gördüm. Sanma ki fark etmedim. Sanki ikimizin son dönemi. Ne kadar açığa vursak da öfkemizi Gem vuramasak da alışkanlıklarımıza Demek ki bazı şeylerin çok geç anlaşılıyormuş değeri Bir ara gözüm takıldı Saçlarına karışmış akların Benimse kış Çoktan oturmuştu şakaklarımı Hatırlar mısın? Hatırlar mısın ilk yemeğe, yemeğe çıktığımız günü? Nasıl da elim ayağıma doluş, dolaşmıştı hani. Hatırlar mısın? Bir mecal kalırcasına gülüşünü. Şimdi ise bak, yüreğimiz bir mecal. daha başı yalnızlıklarına mahkum ettik birbirimizi. Ne zaman bu biter, bu suskunluğumuz bilmem. Ya bir ölüm anı çığlığıyla Sahi, sahi ben ölürsem ağlar mısın? Bana, bana hiç sorma. Düşünmek bile acıtıyor içimi. Cam kesi ağrılarak gark oluyorum. Hem, hem benim bildiğim önce erkekler ölür. O zaman da sen, o zaman da sen kalacaksın yapayalnız. Ne yapar? Ne dersin bu koca şehirde? Kim getirir her sabah o sevdiğin taze fırın ekmeğini? Kim sular bahçeyi? Kim budar yedi verenleri? Ve kim koyar sen daha uyanmadan yastığa o en güzel güllerini? Zor değil mi? Yaşamın en zor tarafı işte. Kolay değil alışkanlıklardan bir an için vazgeçmek. Zaten, zaten benim tek alışkanlığım da sensin. Yok, yok senden vazgeçemem. Zaten benim bildiğim erkekler özür dilemeli ilk. Galiba daha bir yakışıyor seni seviyorum demek erkeğe. Yok yok bu sabah kalkınca ilk işim sana sarılıp ve hiç yüksünmeden ve kırgınlığı bir yana atıp seni seviyorum demeliyim. Seni seviyorum günaydın demeliyim. Günaydın bir tanem. Seni çok seviyorum. Canım karım. Günaydın. Bedirhan Gökçe kaleminde.